Çek. Merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzey ve ben ve Emirhan e, Muhammed'e kışkırtma yapacağız. Şimdi ilkinci plan Muhammed'in kafasına top top mu?
Lan oğlum!
Şimdi şimdi ikinci planı düşünelim. İk, ikinci plan tamam.
Tutma.
İkinci plan arkadaşlar Muhammed'i korkutma.
Şakaydı. Lan ya. Video yap. Videomuz iyi oldu. Üçüncü video, öbür videomuz ne?
Şimdi üçüncü planımız onun poposuna vurma. Göster, göster. Kamerayı, kamerayı ona göster. Kamerayı ona göster. Muhammed'e bak.
Lan bu ne? Aa!
Bitti.
Ya asla bıktım sizden ya.